Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kaya, motosiklet ve kurye camiasının bir arada olduğu kanaldan selamlar, sevgiler. Bugün iki konuğumuz var. Birincisi Muhammed Ali oğlum, ikincisi kamera arkasında ürünümüz arkadaşlar. Özellikle Honda motosiklet ve scooter kullanıcısı olan arkadaşlarımızın gerçekten çok işine yarayacağı bir üründen bahsedeceğim sizlere. Uzun zamandır e, araştırdığım bir ürün, baktığım bir üründü aslında. Keşke hani e, iki yıl önce falan da elime ulaşsaydı çok çok mutlu olacaktım. Çünkü e, biz ailece e, motosiklet kullanıcısıyız. Benim büyük kızım da motosiklet kullanıcısı. Ehliyetini aldık, motosiklet kullanıyor. İnşallah Muhammed Ali de büyüdüğü zaman motosiklet kullanıcısı olacak. Muhammed Ali'yi okula götürüp getirirken, küçük kızımı okula götürüp getirirken, karatesi var, karate kursuna götürüp getirirken bu şekilde götürüp getiriyordum. Gerçekten de büyük sıkıntılar yaşıyordum. Ama bir firma benim imdadıma yetişti. Benimle iletişime geçti. Böyle bir ürünümüz var, tanıtımını yapar mısın dedi. Ürünü inceledikten ve gördükten sonra gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü yıllardır aradığım bir üründü. Detaylara geçeceğim. Detaylara geçmeden önce lütfen destek için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayalım. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Tüm detaylardan sizlere bahsedelim. Siz de aynı benim gibi ürünü gördükten sonra bayılacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun girişinde söylediğimiz gibi e, küçük çocuklarımız var. Motosiklet kullanıcısı arkadaşlarımızın kardeşleri var, yeğenleri var, kuzenleri var. E, bu tarz küçük çocukları motosiklete bindirmek istiyoruz. Çünkü bizler motosiklet kullanıcısıyız. Tek aracımız motosiklet. Bindirdiğimiz zaman da aynen bu şekilde bindirmek zorunda kalıyoruz. Kaskını, ekipmanlarını giydikten sonra e, ben Muhammed Ali okula götürürken bu şekilde gidiyorum. Gerçi o alıştı artık, boyu da biraz uzadı. Bu şekilde gidip geliyoruz ama bu durum e, bazen beni rahatsız etmeye başladı. Çünkü Muhammed Ali karateye gidiyor. Karateden geldikten sonra bazen motosiklette uykuya kalabiliyor. Değil mi? <laughs> Öyle mi? Baba uyudum diyor. Veyahut da ben uyuyorum diyor. Ben duymuyorum kasktan. Eve geldiğim zaman da uyuyor. Yolda da onun güvenliğini sağlamak için sürekli ona konsantre olmaya çalışıyorum. Dizlerimle tutuyorum. Ama gerçekten ürünü gördükten sonra e, bayıldım. Ürünü daha hiç açmadım. Montajını şimdi sizle beraber yapacağım. Sizle beraber açacağım. E, ürün harika bir ürün. Özellikle Honda skuterlara gerçekten tasarlanmış bir ürün. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan ürünün detaylarından sizlere bahsedelim. Görmüş olduğunuz gibi kutusunda bize geldi. Hiç açılışını yapmadım. Tabii ki bize gönderen firmanın internet sitesini e, internet sitesini incelemiştim. Özellikle e, Honda Forza, S H, Activa, P C X motosikleti olan, scooter motorları olan arkadaşlarımızın eğer benim gibi küçük çocukları varsa, kardeşleri, yeğenleri, kuzenleri varsa, özellikle ben e, uzun yollarda çok işime yarayacağını düşündüğüm bir ürünü sizlere tanıtacağım sevgili arkadaşlar. Ürünün açılışını da direkt böyle kameralar karşısında sizlerle birlikte yapıyorum. E, e, montajını da bilmiyorum ama e, internet sitelerini seyrettim. İnternet sitesinde montajını görmüştüm.
Bir buradan
Senin koltuğun. Evet sevgili arkadaşlar, bu model P C X için tasarlanmış bir model. İlk defa sizin yanınıza takacağım. Forza iki yüz elli, Dio, Activa, e, motosikleti olan arkadaşlarımız için de özel olarak hazırlanıyor. Dilerseniz Muhammed Ali, seni şöyle bir aşağıya alalım. Seni şöyle bir aşağıya alalım bakalım. Ko- Hop.
yani
Bakalım koltuğumuzu beğenecek misin? Koltuğumuzu şimdi yönü neresi olabilir acaba?
burası.
Şöyle olabilir mi? Bakalım.
Böyle böyle
Bakalım. Burası mı?
burası.
Kenara çekil bakalım. Abilerimiz de görsün. Sen de böyle yanımıza gel koltuğumuzun. Bir de diğer türlü deneyelim. Üstüne çıkma. Dur daha birazdan çıkacağız. Şöyle önce bir deniyoruz. Yönü neresi diye.
Sanki.
Evet. Koltuğumuzu deniyoruz. Az önce ayakta durun. Bakın arkadaşlar, ben bu rengi istemiştim. Hani renk bu şekilde olsun diye. Şimdi buraya Muhammed Ali için bir koltuk yaptık. Bunların küçük çocuklar için yanlarda tutamacı, sırt dayama yeri ve emniyet kemerleri olanları da var sevgili arkadaşlar. Muhammed Ali ile birlikte şimdi bir deneyelim bakalım. Az önce ayakta duruyordu. Şimdi bakalım, gel bakalım Muhammed Ali. Ayağını da attık. Nasıl oldu Muhammed Ali?
Güzel.
Bence güzel oldu. Ayakta gitmekten daha güzel değil mi? Burada hiç olmazsa dizlerine de bu şekilde rahat tutabilirim seni. Sevgili arkadaşlar, ben bu rengini, bu modelini beğendim. Dediğim gibi bunun farklı modelleri de var. Yanlardan e, kol koyma yeri, emniyet kemeri olan, sırt dayama yeri olan, şu arada sırt dayama yeri olan modelleri de var. Ben bu şekilde rahat kullanacağım için ben bu modelini aldım. Benim gayet hoşuma gitti. Çünkü çocuklarımı gerçekten e, motosiklete alıştırdım. Babaları da bir motosiklet kullanıcısı olduğu için üç tane çocuk var bizde. Küçüklüklerinden beri hep benle bir yere gitmek istiyorlar. Giderken de bu arada götürmek zorunda kalıyorum. Forza iki yüz elli var biliyorsunuz, burada götürüyorum. Forza yedi yüz elli yüksek olduğu için oturma yeri buraya oturabiliyor Muhammed Ali. Ama P C X'e gerçekten, P C X bizim yani bütün kahrımızı çeken motosikletimiz, e, en çok kullandığımız da motosikletimiz. P C X ile Muhammed Ali ile beraber seyahat ettiğimiz için benim çok hoşuma gitti. Senin de hoşuna gitti herhalde artık değil mi Muhammed Ali? Biraz daha büyüdüğün zaman kullanmaya başlarsın. Tut bakalım. Nasıl? Koltuk güzel mi? Çok rahat. Montajı da çok kolay. Gel bakalım aşağıya. Şöyle seni bir alalım. Şurada yanımda dur bakalım. Dur yanımda. Bana dönen Muhammed Ali kediyi gördü. Kediye bakıyorsun. Değil mi? İstersen kediyle de hemen şuraya geç. Bak bakalım kediye. Görmüş olduğunuz gibi sevgili arkadaşlar, montajı da çok basit. Şu şekilde eve alabiliyorsunuz. Tekrar gelip buraya koyarak hemen bastırarak işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. İsterseniz alın, bagajınıza koyun, bagajınıza taşıyın. Gerçekten dediğim gibi abartmıyorum. Uzun yıllardır çok basit bir ürün aslında böyle baktığınız zaman. Uzun yıllardır e, böyle bir şey bulabilir miyim diye, çünkü arada götürmekten sıkıntı yaşıyordum. Gel Muhammed Ali bakalım. Tekrar bin.
Ayakta dur. Evet. Bu şekilde götürüyorduk. Ayakta durduğu zaman da bazen uyuyakaldığı zaman da tabii e, sıkıntılar yaşıyorduk. Şimdi aşağıya in tekrar. Abilere gösteriyoruz ya, tanıtımını yapıyoruz ürünümüzün. Hoppa. Bu şekilde hemen bir saniyede takıp çıkarabiliyorsunuz. Dilerseniz çıkartıp bagajınıza koyabilirsiniz. Koltuğun altına da sığabilir. Dediğim gibi şuraya bir e, hava minderi diyebiliriz veyahut da hava yastığı diyebiliriz. Lastikli e, minderleri var. Ani frenlerde çocuk suratını buraya çarpıp da e, hani böyle yara almasın diye abimiz e, buraya bir yastık da yapmış. O yastığı da istedik. Ama ben bu ürünü e, videolarımda göreceksiniz. Muameleleriyle olan videolarımızda bu ürünü çok göreceksiniz. Benim işime yaradı. E, inşallah sizlerin de işinize yarar, yarar. Çünkü birçok motosiklet kullanıcısı arkadaşlarımı görüyorum. Aynı benim gibi çocuklarını mecburen bu arada taşıyorlar ve çocuklar uyuyakalabiliyorlar motor sesinden, rüzgardan. O yüzden bence böyle bir ürün almaları mantıklı diye düşünüyorum. Siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? E, gerçekten işe yarar mı? Yorumlarda buluşalım. E, ürünün de linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Instagram sayfamızda da paylaşacağım. Instagram sayfasına bırakacağım. Ee, bize bu ürünü gönderen firmanın. Dilerim faydalı video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekerinize taş değmesin.